Ile mobilya parçalarını birleştirmek için alyan ve vidayı kullanan bir kişi görseldeki gibi veriliyor. Kişi alyanı vidayı takarak bir F kuvveti yardımıyla çevirip tahta zeminde sabit hızla hareket ettiriyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şöyle bir alyan vida yatay zeminde arkadaşlar vida yüzeye batmış ve uygulanan kuvvet dışa doğru F kuvveti var. Peki buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir, F kuvvetinin dönme ekseni olan düşeye göre torku yatay zemine paraleldir. Arkadaşlar alyanın dönme yönüyle torkun yönü birbirinden farklıdır. F kuvveti etkisinde dışa doğru alyan bu tarafa doğru döner. Peki dönme yönü böyleyken torkun yönü meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak dönüş yönünü arkadaşlar baş parmak torkun yönünü gösterir. Tork ne tarafa doğruysa vida o tarafa doğru hareket eder. Arkadaşlar bu tarafa doğru döndükçe dönme yönü böyle, dört parmak dönüş yönünü, baş parmak torkun yönünü, yani yukarı doğru tork vardır. Arkadaşlar tork değeri de tork eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani F çarpı direkt L kadardır. Tork ne tarafa doğruysa vida o tarafa doğru hareket eder. Arkadaşlar vida yüzeyden tahtadan sökülür, yukarı doğru hareket ediyor. Peki bir, F kuvvetinin dönme ekseni olan düşeye göre torku yatay zemine paraleldir. Arkadaşlar tork yatay zemine paralel değil, paralel değil dik olması gerekir. Birinci ifade yanlış. Dönme yönü paraleldir ama torkun yönü diktir. Birinci ifademiz yanlış olur. iki. F kuvvetinin değeri sabitken L uzunluğu artarsa F kuvvetinin düşey dönme eksenine göre tork değeri artar. Arkadaşlar tork F çarpı L kadardır. F kuvvetinin değeri sabit. Peki L uzunluğu artarsa tork değeri de artar. İkinci ifade doğru. üç. F kuvvetinin değeri sabitken L uzunluğu artarsa birim sürede, birim zamanda vidanın tahta zeminde ilerleme miktarı artar. Arkadaşlar tork eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu F çarpı L kadardır. Peki kuvvet değeri sabitken L uzunluğu artarsa tork değeri artar. Vida artık alyan daha hızlı döner. Hız artarsa arkadaşlar birim zamandaki yer değiştirme miktarı artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı iki ve üç E olur.